Hilalkent Mahallesi'nde bulunan pide fırını örnek bir karar aldı. Fırın sahibi yirmi dokuz Nisan tarihinde başlayacak ve yirmi bir gün sürecek olan tam kapanma döneminde maaş alamayacak, evine para götüremeyecek vatandaşları düşündü. Tam kapanma sürecinde işsiz kalacak vatandaşlar için pide fırını ekmekleri ücretsiz verecek.
Elazığ birlik ve beraberliğini bir kez daha gösterdi. Hilalkent Mahallesi'nde bulunan bir pide fırını bayram sonuna kadar tam kapanma nedeniyle işsiz kalan mahalle sakinlerinin aldıkları ekmeklerden ücret almayacak.
Yani sadece pandemiden etkilenen e, mahalle sakinlerimizden almayacağız, ücret almayacağız. Mağdur olanlardan ücret almayacağız.
Peki vatandaşlar,
Sağ olsun muhtarım da destekliyor, bu konuda beni destekliyor. Ben de elimden gel bu, bu geliyor. Yani daha fazlası keşke yapabilseydim. Bu kadarı geliyor elimizden. Biz de elimizden gelen. İnşallah diğer esnaf arkadaşlarımız da bu bu konuda diğer kendi mahallelerinde e, yardımcı olurlar. En azından her şeyi devletten beklememek lazım. Esnaflar da kendi imkanları dahilinde yardım etmelidir.
peki vatandaşlar nasıl karşılıyor bu durumu? Mesela ücret almaydı, almadığınız zaman.
Yani şu an fazla bir şey yok. E, fazla bir şey yok. E, şu anda beş altı kişi tespit edebildik. Yani ilk gün zaten. E, ama e, kampanyamıza katkı sağlamak isteyen bir sürü arkadaş geldi. E, bir miktar para bıraktılar e, katkı sunmak amacıyla. Yani elimizden geldiği kadar faydalı olmaya çalışacağız.
Ta ki bu bitene kadar.
Tabii tabii pandemi süresi bitene kadar.
Fırın sahibi Mehmet Yıldız, zorlu süreçte vatandaşın da yerel esnafa destek olmasını istedi.
Zincir marketler zaten böyle bir şey yapamazlar. Yani onlar bir tane sakız bile bedava veremezler. Vatandaşlar da bu, bu konuda duyarlı olsun. Ee, yerel marketlerden, yerel esnaftan alışverişini yapsın. Ee, yine e, zor durumda yerel esnaf vatandaşa sahip çıkar. Ee, bu zincir marketler falan bir tane sakız bile vermez. Onun için vatandaş da bunu iyi düşünsün. Kendi mahallesinden alışveriş yapsın herkes. Yerel esnaftan alışveriş yapsın.
Ekmeklerden ücret almayacaksınız. Peki bu vatandaşlar e, patile yaptırmaya getirse, lahmacun olsa ne olur?
Ne olursa fırınla ilgili ne yapar, yaptırırsa ücret alınmayacak.
Mahalle sakinleri de sonuna kadar fırına destek vereceklerini söyledi.
Tabii mutlaka canım. Şimdi onlar işsizlerimize mutlaka yardım eli uzatılmalıdır. Eğer fırıncımız böyle bir şeye sebep olmuşsa Allah ondan razı olsun. Çok memnun oldum yani.
Mahalle muhtarı Ali Dündar, Hilalkent Pide Fırını'nın bu anlamlı davranışının herkese örnek olması gerektiğini söyledi.
Fırıncı Mehmet Yıldız var. Hilalkent Pide Fırını. Telefon açtı, dedi muhtarım böyle böyle fakir varsa birlikte senden bir kampanya yapalım.
E biz de Kanal Fırat bunu biliyorsun açıklamıştı. Ele bizi taşın altına koyalım, bize bir destek olalım. Bize dedik ki ya bir şeyde Ramazan'ın zaten on dört günü on beş günü kalmış. En fazla Hilalkent'te geçsin üç bin tane ekmek geçsin. Ee, Mehmet Yıldız kardeşimizle biz burada, Feyzi abi burada, bunlar dediler biz hepsine destek oluruz. Bize göksümüzü gererekten halka attık bunu. Yani dışarıdan gelip bir ekmek istese biz ona da yok demeyiz yani. Hilalkent'te olması şart değil. Dışarıdan da gelsin. Ya, nüfusu kaç? Beş kişi. Kaç ekmek gider? Altı tane buyurun. Gidin afiyet şeker olsun. Bizde öyle bir sıkıntı yok. E biz elimizden geldiği kadar e, buradaki oturan ailelere sıkıntılarını gidermek için elimizden gelen imkanları kullanıyoruz.